Çınar, Çınar ne yapıyorsun?
Pasta.
Ne pastası o? Evet arkadaşlar, Çınar Efe'nin bugün doğum günü. Açmak yok. Daha değil, daha değil, daha değil. Kapatır mısın? Çınar Efe öncelikle kaç yaşına giriyorsun? Çınar Efe pastasını görmedi. Ben de daha görmedim. Kaç yaşına giriyorsun? 8 yaşına giriyor Çınar Efe. Arkadaşlar Çınar Efe'ye açma. Çınar bir süper kahramanlı pasta yaptırdık.
Açtım.
Acaba neyli?
En sevdiğim kahramanımı söylemeyeceğim.
En sevdiği.
Açtığımızda göreceğiz.
Senin istediğin mi acaba yoksa başka mı? Açalım mı?
Evet.
Evet açıyoruz yavaş yavaş. Dur bakalım önce şuradan açalım.
Ben açacağım.
Pastanı göstereceğiz. Önce şuradan açalım.
Hayır ya, ben açıyorum.
İçinde neler var? Çınar mızıkçılık yapmıyorsun. 3 dedim mi açacağız? 1, 2, 3. Aç.
Örümcek adam.
Wow, örümcek adamlı bir pasta.
Kremasından alacağım.
Şöyle gösterelim. Üzerinde Spiderman var arkadaşlar.
Kremasından alabilir miyim?
Ama bozulmasın Çınar. Çınar beğendin mi?
En çok desenini beğendim. Deseni benim.
Evet arkadaşlar çok güzel. Bakalım neler varmış. 8 yaş mumu istemiştim ama 8 yaş mumu. Maytap yok mu içinde? Maytap yok Çınar. Beğendin mi peki?
Çok ama çok beğendim. En örümcek adam mı benim?
Evet.
Örümcek adam benim.
Evet, elleme örümcek adamına. Çok güzel arkadaşlar. Biz çok beğendik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Tamam mı Çınar'cığım? Birazdan üflemeye gideceğiz. Ama yeter bozdun.
No.
Evet, Çınar Efe pastasını üfleyecek. Örümcek adamlı pastasını tekrar gösterelim biz arkadaşlar.
Ve yanımda kadar.
Çok beğendik. Kuzenin Emir var. Evet. Şimdi üfleyeceksiniz pastayı. 3 dediğim zaman üfleyeceksiniz ama tamam mı? Emir'le ikiniz üfleyin. İyi ki doğdun Çınar diyeceğiz biz. Sonra da Emir de diyelim hadi. 1, 2, 3. Üfleyin bakalım. Aferin size. Çınar Efe doğum günün kutlu olsun. Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.